Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ee, çekilişimizin son günü. Ee, şimdi çekilişimizi başlatıyorum. Şurada videomuzun bağlantısı diyor. Onu bir yapıştıralım. Evet. Çekiliş adına da çekiliş adına da saat dedik. Aziz sayısı dört, yedek sayısı iki. dört yapmamın sebebi e, geçen e, ulaşamadığımız Bluetooth kulaklığın e, hakkını şimdi vereceğim. Yani dördüncü arkadaşımızı Bluetooth kulaklık için seçiyorum. Haberiniz olsun. Bakalım şans kime denk gelecek. Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. E, zira e, çok çok yorum yapıyorlar. Kimsenin hakkına girmiyoruz bu şekilde. Yorumları getir diyelim bakalım. Evet. Videomuz geldi. Karşımıza dört bin dokuz yüz kırk dört adet yorum bulunmuş. Animasyon için bir süre belirleyebilirsiniz falan diyor. Yani şimdi bunu on saniye yapalım. Çok da uzatmayalım. Katılımcıları gör, çekilişi başlat, elle durdur. Yok, elle durdur falan değil. Program kendisi seçecek. Çekilişi başlat dedik arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, birinci kazananımız The Führer. Bakalım ikinci. Katıldım inşallah bana çıkar demiş. Ayşegül'e çıktı. Tebrik ediyorum. Üçüncü katılımcımız Kiyat. Tebrikler. Dördüncü katıl- katılımcımıza Bluetooth kulaklık demiştik. Tehran Ekberli katıldım. Azerbaycanlı kardeşlerimiz kardeşlerimizi nasıl göndereceğinizi bulmak falan demiş. İnşallah gönderebiliriz. Azerbaycan'a daha önce hiç kargo yollamadık ama nasıl olacak bilmiyorum. Sonuçlarınız kaydedildi falan diyor. Yedek tarihliler Sadık Kartal, e, Semiha Eker. Bunlar da eğer şu dörtlüye ulaşamazsam birinci Sadık Kartal, e, ikinci Semiha Eker. E, bununla beraber arkadaşlar şimdi yeniden tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Kazananlar. Şu e, Azerbaycanlı Tehran Ekberli kardeşimiz Azerbaycanlı kardeşimizi nasıl göndereceğiz falan demiş. Bu arkadaşımıza Bluetooth kulaklık çıktı arkadaşlar. Zira demin bahsetmiştim. Ee, evet. Çekilişimiz bu kadardı. Güle güle günlerde kullanın arkadaşlar. İyi günlerde kullanın. Güle güle kullanın. Ee, bir dahaki çekilişlerimiz yakındır. Takipte kalın. Ee, şimdilik diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Güle güle kullanın.